Manşet. Gerçek çok net.
Biz Genç Kızılay Kahramanmaraş olarak ilkokul, ortaokul, lise kategorilerinde resim ve şiir yarışması düzenledik 15 Temmuz'la ilgili. Projemizin ismi Bir Destanın Adıdır 15 Temmuz adlı resim ve şiir yarışmamızda dereceye giren kardeşlerimizi bugün ödüllendirmek için buradayız, bu alandayız. 15 Temmuz Demokrasi Meydanı'nda yaklaşık 30 tane sergimizi açarak orada insanlarımıza 15 Temmuz'la ilgili bilgiler vermeye çalışıyoruz. Bugün 15 Temmuz, insanların duygu ve hassasiyetleri çok yüksek. Bizler de bu duygu ve hassasiyete binaen Genç Kızılay Kahramanmaraş olarak 15 Temmuz'la ilgili sergimizi açarak onların hassasiyetine bir nebze de olsa cevap vermeye çalışıyoruz.
Manşet. Gerçek çok net.